2013 Newroz Konuşmasında Misaki Milli ruhunu yüz binlerce Kürt'e alkışlatan Öcalan'dır. Misak-ı Milli ruhunu, Çanakkale ruhunu, İslam kardeşliği ruhunu yüz binlerce Kürt'e alkışlatan Öcalan'dır. Buna karşı sessiz kalıp işte Barzani Güney Kürdistan'ı Misak-ı Milli içine katıyor diye afaki cümleler kurmak doğru değildir. Barzani'nin şimdiye kadar Misak-ı Milli ruhunu savunduğuna dair hiçbir belirti yok. Misak-ı Milli projesinin de doğru anlaşılması lazım. Meclis-i Mebusan'ın son toplantısında Fellah Vetan grubundan 70 ya da 90 milletvekilinin imzaladığı ne ulusal hukukta ne uluslararası hukukta hiçbir geçerliliği olmayan bir bildiridir Misak-ı Milli. Bunun Güney Kürdistan'ı kapsayacak ya da Güney ve Batı Kürdistan'ı kapsayacak şekilde genişletilmesi de mümkün değildir. Sadece Kürdistanlıların mücadelesinden dolayı değil, devletler arası denklemler de buna yol vermez. Güney Kürdistan'da bir Barzani yönetimi yoktur. Orada bir milli koalisyon var. Bu koalisyonu beğeniriz, beğenmeyiz, eleştiririz. Başka bir şey. Bizim de birçok eleştirimiz var Güney Kürdistan'daki siyaset tarzına. Bu bizim dışımızdadır. Bir Kürdistanlı olarak zaman zaman bunu değerlendiririz. Ama orada bir PDK egemenliği yok. PDK, YNK, Goran, işte bir dolu parti var. Onların ortak bir parlamentoları ve ortak bir hükümetleri vardır. Şengal'de PKK varlığı Iraklı bir güç olarak vardır orada. Orada Kürdistan'ı bir güç olarak yoktur. Heşdi Şabi Genel Komutanı da geçenlerde açıklama yaptı. Onların maaşlarını da, lojistiklerini de, silahlarını da biz veriyoruz. Resmen YBŞ Heşdi Şabi'nin içinde bir örgüttür diye söyledi. Bu bir. İkincisi, Şengal'ın nereye ait olduğu referandumda açıklanmıştır.